BI-PHONE G S M Akademi'den Bursa'dan herkese merhaba. Cep telefonu tamir kursundan herkese selamlar. Bugün size bir telefon vakasından bahsedeceğim. BI-PHONE G S M Akademi salonumuzun alt katı teknik servis bölümündeyiz. Evet. Bir tane şarj arızası. Bakın e, arkadaş buraya tel atmış. Dört sefer aynı kişiye şarjdan arızaya gidiyor çözüm için. İki seferde başka bir tamirciye gidiyor. Bir türlü çözüm üretilemiyor. Şimdi bu cihaz müşteri tarafından bize geldi. Cihaza baktık. Bakın görün, tel atmışlar. Kağıt bant yapıştırmışlar. Ee, biz ilk ölçümlerimizi yaptık. Anakarta kadar beş volt gidiyor. Anakartta tabii ki arıza olduğundan dolayı. Bakın şurada ne yapmış arkadaş? Burayı rezil bir vaziyette fluxlu, fluxlu, yani çer çöp halinde soketi bırakmış. Bu yirmi seferde tamire gitse aynı şekilde şarj arızası verecek. Tabi burada başka bir olay da yaşanıyor. Anakarta doğru bizim arızamız büyüyor. Bakın bir de civata kalmış içinde. Bu civata burada kısa devre yapmaz mı arkadaşlar? Soruyorum. Ahlaklı bir tamirci bu şekilde de lehim yapmaz. Bu şekilde civata bırakmaz. Gördüğünüz gibi bu civata üç gün sonra şu gösterdiğim bataryayı bile üstüne gelip patlatabilir. İşte biz neden eğitimle eğitim veriyoruz? BI-PHONE G S M Akademi olarak cep telefon tamircilerin daha ahlaklı, daha disiplinli ve bilinçli tamir yapabilmeleri için bu eğitimi yaklaşık dokuz yıldan beri devam ettiriyoruz. Herkese hayırlı işler diliyorum. Kolay gelsin. Her ay eğitim kurslarımız devam ederken bu ayın Haziran on dördü ile yirmisinde tekrar Bursa'da buluşmak üzere. Eğitim alın, eğitimsiz kalmayın. Yapamayacağınız hiçbir cihaz kalmasın. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.